Kulüpten yapılan açıklamada, iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki sezonu formaların yarından itibaren tüm Adana Demir Store mağazaları ve h t t p iki nokta slash slash adana demirspor nokta com, tırde satışta olacağı belirtildi. Açıklamada, formalar için taraftarlardan lisanslı ürün alarak kulüplerine destek olmaları çağrısında bulunuldu. Beyaz, siyah ve mavi lacivert olarak tasarlanan formalar, kulübün sosyal medya hesabında tanıtıldı. iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki sezonu formalarımız yirmi beş Temmuz Pazar gününden itibaren tüm Adana Demir Store mağazaları ve de satışta. Lisanslı ürün al, kulübüne destek ol.